Hepinize merhaba. Bugün sizlere ortalama ile yatay geçiş yapmış birisi olarak yatay geçiş hakkında bilmeniz gereken her şeyi bir mala anlatır gibi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu video içerisinde anlatacağım önemli kısımları TXT dosyası içerisinde madde madde yazdım. Bu maddeleri takip ederek videonun sonuna geldiğimiz zaman yatay geçiş hakkında her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Birinci maddeyle başlayalım. Yatay geçiş yapmayı neden istiyorsun? Hedefin ne? Bu sorulara cevap verebiliyor olman gerekiyor. Arkadaşlar, bu madde gerçekten çok önemli. Çünkü sizin motivasyonunuzu sağlayacak şey sebebiniz olmalı. Şimdi dostlarım, sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Eğer ortalama veya kötü üniversitelerde okuyorsanız ya da okuyacaksanız göreceksiniz ki ilk 2-3 hafta çevrenizde yatay geçiş muhabbetleri dolaşacak. Fakat bu yatay geçiş muhabbeti yapan insanların çoğu sınavlar bittikten sonra yatay geçiş yapamayacak. Bu yüzden siz kendinize odaklanın ve bu insanlara aldırış etmeyin. Gelelim ikinci maddeye. Hiçbir dersten kalmayın. Bu kadar açık ve basit bir madde. Üçüncü madde zaten ikinci maddenin devamı niteliğinde. Siz eğer kendi üniversitenizden çok daha iyi bir üniversiteyi hedefliyorsanız ortalamanızın yüksek olması şart. 3.50 bile az kalabilir. Ne kadar yüksek yapabiliyorsanız onu yapacaksınız. Fakat siz diyorsanız ki ben kendi üniversitemin denginde ya da 10.000, 20.000 daha iyi bir üniversiteye gideceğim diyorsanız ortalamanızın o kadar önemi yok. Açıkçası 3 üstü yapsanız yeter. Çünkü burada asıl önemli olan şey YKS puanınız. Şimdi bu maddeleri konuştuktan sonra gelelim başvuru kısmına. Başvurular ne zaman açılıyor? Ne zaman başvuru yapacağım? Bunları nereden öğreneceğim? Onları sizlere göstereceğim. Kankalar, hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız açın ve internete YÖK yatay geçiş yazın. Yazdıktan sonra karşınıza ilk çıkan YÖKSİS yatay geçiş kontenjanlarına tıklayın. Buradan ilk sekme kontenjan listesini boş verin arkadaşlar, boş bir şey. Burada ikinci olan yatay geçiş kontenjan takvimine tıklayın ve burada tüm üniversitelerin yatay geçiş takvimi bulunuyor. Hangi üniversiteyi hedefliyorsanız, hangi üniversiteyi istiyorsanız onu bulun. Ben şimdilik bir tane rastgele üniversite bulacağım. Ondan size göstereyim. Bursa Teknik Üniversitesi 1 Ağustos'ta başvurularını açıyormuş. Biz 1 Ağustos'a kadar beklemeliyiz. Ama bu bekleyiş mal mal oturmakla olmaz arkadaşlar. Bazı şeyleri yapacağız. Bazı PDF'leri indireceğiz. Bu belgeler neler? Ben size burada yazdım hepsini. Burada en önemli belgelerden bir tanesi, en zor alabileceğiniz belge yatay geçiş engel yok belgesi. Eğer öğrenci işleriniz malsa büyük ihtimalle uğraşırsınız. Benimki öyleydi. Uğraştırdılar bayağı. Umarım sizin değildir. Güzel öğrenci işleriniz vardır. Onlara mail atarak ulaşabilirsiniz. Gidin darlayın arkadaşlar. Mailinize cevap vermezlerse arayın, yani işlerini yapsınlar. Bu belgeleri tamamladıktan sonra yatay geçiş tarihine kadar bekleyin. Başvuru tarihiniz geldiği zaman internete yazın.
Benim yazdığım formatta yazarsanız büyük ihtimalle çıkacak. Burada 9 Temmuz'da paylaşılmış. Büyük ihtimalle bu. Buna tıklıyorum. Burada bir sürü bir şey yazıyor. Büyük ihtimalle bunda vardır. Bir bakalım. Aynen bakın, online başvuru. Burada tıklıyoruz. Yatay geçiş başvuru sistemi olacak. Her üniversitenin var arkadaşlar. Buradan hesap oluşturarak girebilirsiniz. Buraya giriş yaptıktan sonra bu belgeleri yüklüyorsunuz ve hangi bölüme istiyorsanız o bölüme atıyorsunuz ve başvuru yapmış oluyorsunuz. Başvurunuz bittikten sonra geliyorsunuz buraya. Sonuç tarihine kadar bekliyorsunuz. Sonuçlar mesela 29'unda açıklanıyor. O tarihe kadar boş boş bekleyebilirsiniz. O tarih geldiği zaman internete gidiyorsunuz. Bursa Teknik Üniversitesi yatay geçiş sonuçları 2024-2025 hangi tarihteyse mesela 2025-2026 falan yazacaksınız işte neyse. Buradan 5 gün önce yayınlanmış zaten, büyük ihtimal budur. Giriyorsunuz buraya. Not ortalaması ile kurumlar arası yatay geçiş sonuçları yazıyor zaten. Arkadaşlar üniversiteler böyle bir liste yapıyor işte, asiller, yedekler falan oluyor. Buradan bakacaksınız, asildeyseniz veya yedekteyseniz kayıt olabilirsiniz. Büyük ihtimal yedekteyseniz asillerden bazıları kaydolmuyor. Bir kişi birinci yedek falansanız büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Onu da merak etmeyin. Bekleyin sadece. Yedekler buradan bakın. Yedek kayıt, yedek büyük ihtimal 10'unda, ayın 10'unda açıklanır. Yedek kaydına gidersiniz, kaydolursunuz eğer yedekseniz. O tarihlere bakın, araştırın arkadaşlar. Anlatacağım şeyler buydu. Bunları da okuyabilirsiniz. Burada tek önemli şey, yani bir üniversiteye başvurdum, başka bir üniversiteye tarihi tutmuyor. Önce kötü olan üniversiteye açıklandı, gittim ona kaydoldum. Ondan sonra diğer üniversitede açıklandı. O üniversite daha iyi. Gidip ona kaydolabilir miyim diye sorular sorabilirsiniz. O daha iyi olan üniversiteye kaydolabilirsiniz. Önceki kaydolduğunuz, yatay geçiş yaptığınız üniversiteye gidiyorsunuz. Bir dilekçe veriyorsunuz. Oradan sizin kaydınızı siliyorlar. Yeni açıklanan üniversiteye gidiyorsunuz ve yatay geçişinizi oraya yapıyorsunuz. Kaydoluyorsunuz. Bu kadar basit. Türkçe bölümden İngilizce bölüme geçiş çok salakça bir şey yani. Eğer Türkçe okuyorsan devam et. Eğer bir yılın benim sorun yok çöp olsun falan diyorsan yani okuyabilirsin. Ben yapmazdım büyük ihtimal. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer herhangi bir sorunuz olursa, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.